Şimdi ben bu mahallenin yerlisiyim. Doğma büyüme ben buranın çocuğuyum.
Evet.
Ata dedem de buranın çocuğu. Eski haline de bakıyorum, şimdiki haline de bakıyorum. Çocukluk halimizde buralar yeşillikti. Ama şimdi kuru bir toprak. Her gördüğümde içim kan ağlıyor.
Duygularınız
Dışarıdan gelen, dışarıdan dedim yani hısım, akraba, il dışında olanlar Malatya'ya geldiğinde benim evimi anında bulanlar şu anda kendi benim evimi bulamıyor. Hatıraların hepsi gitti, gömüldü. Şu anda bu beton yığınlarının altında.
Anılar da gitti.
Heh. Anısı da kalmadı, hatırası da kalmadı.
Neler duygularınız neler?
Vallahi acı dolu şeyler duyuyor işte. Yani özümüz tutmuyor. Yani bu vatan, bu memleket bizim memleketimiz. Ama bunları görünce üzülüyor. Evet.
Tarlaya
Torunlarımız var, şeylerimiz var. Onlar için üzülüyor yani. Geleceklerini karamsar görüyor.
Tarlaya döndü.
Malatya'mız veren oldu. Malatya'mız gitti. Üzülüyor, üzüntüde başka bir şey yok. Ne diyecek? Elimizde bir şey gelmiyor. Çok kötü, perişan olduk.
Bu ama
Daha hala oluyor her gün. Korkuyor oturak.
depremler devam ediyor.
Vallahi düzelir, düzelir de nasıl düzelir? 15 sene sonra mı, 20 sene sonra mı?
Umudunuz fazla yok.
Yok. Devlet ne de, millet ne de. Her yer yıkık, her yer haraba. Her bir binada bir köy kadar insan var. Onlar hep nereye yerleştirecek?
Önce görmedim. Neler hissediyorsun?
Görmedim.
Her yer tarla.
Çok kötü hissediyorum.
Değil mi?
Evet. Yani duygularım berbat yani. Yani Allah kimseye vermesin böyle acılar. Böyle şeyler.
Her gün.
Tamam, Allah verdi yani bu bize bu afeti 11 il kolay değil. Ama diğer illere göre baktığımız zaman, haberlerde kıyasladığımız zaman Malatya sıfır. Yani çalışmaları şuradan seyredin abi. Bu yolu takip ederekten gidin. Şu an yani biz Temelli tarafındayız. Bu tarafa doğru gidin. Şurayı yıkıyorlar, oraya kalıyor. Bir hafta sonra tekrar başka bir yere geçiyorlar. Ya abi orayı da yıksana. Adamın evi ikinci sefer toza kalıyor. İkinci sefer toza maruz kalıyor. Aynı. Sürekli yani dolanıp da şey yapıp kaldığımız yerden geri tekrar devam ediliyor.